Hatırlıyor musun hemen?
Nasıl nasıl hatırlamam, beraber çalıştık ya.
Nasıl?
Çok kıymetli, çok kıymetli misafirlerimiz, hemşerilerimiz, çok kıymetli dava arkadaşlarımız, çok kıymetli basın mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İl dışından gelen kurucularımız, il başkanlarımız, hepiniz şeref verdiniz. Bugün bizim için büyük bir onur, büyük bir gurur. Sayın Genel Başkanımızla Sayın Başbakanımızı burada ağırlamak büyük bir onurdur, şereftir. Onun mutluluğunu yaşıyoruz. Hepinize minnettarım. Saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim. Açılışımızı, açılışımızı İktidar Hazırlık Merkezimizin açılışını dualarımızla yapacağız. Ve buradan açılışımızı yaptıktan sonra Sayın Genel Başkanımızın bize yaşattığı bu onurdan sonra Anaman Otel'de basın toplantımız olacaktır. Hepimiz oraya davet ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Ve Sayın İl Başkanım, Sayın Ramazan Akbudak, her şey için çok teşekkür ediyorum. Emeklerine, yüreğine sağlık. İyi ki varsın. Allah senden razı olsun. Ve mikrofonu sana veriyorum.
Sayın Genel Başkanım, değerli basın mensupları ve Malatyalı hemşehrilerimiz ve dışarıda gelen il başkanlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün Sayın Başbakanımızı ağırlamaktayız. Malatyalılar olarak ve onur duyuyoruz. Sözü daha fazla uzatmadan Sayın Genel Başkanıma bırakıyorum.
Sevgili kardeşlerim, Malatya'da bulunmaktan kurucularımla birlikte büyük onur ve mutluluk duyuyorum. İl Başkanım Ramazan kardeşime çok teşekkür ediyorum. İlçe başkanlarıma, değişim kadınlarına, değişim gençlerine, kale komutanlarıma, uç beylerime, aslanlarıma, civanlarıma, bütün teşkilatıma kocaman teşekkür ediyorum.
Malatya Spor'a, Malatya Sporcular Derneği'ne ayrıca onların gözlerinden öpüyorum. Şu anda sesimizin ulaştığı her noktada bizi dinlemekte olan Malatyalı bütün hemşehrilerime hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Esnaf arkadaşlarımı biraz önce dolaştım. Pazardaki esnaflarımızı gördüm. Esnaflarımızın ne kadar büyük bir sıkıntı içinde olduğunu bir kez daha gözlerimle şahit oldum. Mutlaka kafelerimizin, restoranlarımızın, lokantalarımızın kademeli olarak açılması şarttır. Buralarda çalışan komilerimiz var, evlatlarımız, garsonlarımız var, aşçıbaşlarımız var. Oradaki esnafımızın kirası var, vergileri var. Esnaflarımızın ne kadar sıkıntı içerisinde olduğunu biliyorum. Bugün bu zorlukları Allah'ım izin verirse inşallah hep birlikte açacağız. Arkadaşlarımdan ricam şu, lütfen bugün müziğimizi artık çalmayalım. Malatya'da başka bir konuşma yapmak için buradaydım. Malatya'da konuşmam son derece farklıydı ama şehitlerimiz belimizi büktü. Şehitlerimize Allah'ımdan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ama şunu bilmenizi istiyorum ki bayrağımıza karşı, toprağımıza karşı kötü emeller besleyen hainler bilsin ki atalarımızın, dedelerimizin, ecdatlarımızın bize bıraktığı bu bayrağımızı ve bu toprağımızı sonuna dek ve sonsuza dek hep birlikte inşallah koruyacağız. Sevgili Allahu Ekber diyen seslerimiz inşallah hiçbir zaman kısılmayacak. Sevgili kardeşlerim, Allah'ım hepimize huzur versin. Allah'ım hepimize birlik ve bereket versin. Allah'ım inşallah ve inşallah biraz sonra dualarımızla açacağımız iktidara hazırlık merkezinde herkes varlıklı olsun.